Arkadaşlar, arkadaşlar merhabalar. Bugün yanımda Yusuf var.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün Melek yeni efsanevi bir karakter alacak.
Sesini açalım. Evet arkadaşlar, bu arada yanında bir de Hamza var. Bağırma Hamza, merhabalar falan de.
Ne ben?
<laughs> Merhabalar diye. Evet arkadaşlar, bugün efsanevi mega alıyorum.
Evet arkadaşlar.
Dükkana girelim.
Çok ucuz.
Ve çok ucuza.
Melek almak istiyor. Melek Fang değil, Mega alacak. Ve
Fang, ama Fang de en sevdiğim karakter ama Fang en sevdiğim karakter ama olsun.
en
Evet. Evet arkadaşlar, indirim gelmiş Mega. Birçok karaktere bazı.
Chester'e bile gelmiş.
Evet, Chester'a da gelmiş indirim.
Bende bu var, iki yüz T L.
Sandy Yusuf'ta var.
Sen bende var.
Mega. Ve arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Mega aldım.
Evet, evet.
Evet arkadaşlar, gerçekten de mega aldım.
Çok iyi, çok iyi.
Evet.
Efsanevi mi?
<clears throat>
Arkadaşlar Meg Meg Meg. Oh! Ay Sam da e,
İstemiyoruz yani.
istemiyoruz abi, Meg istiyorum.
Evet. Sen Meg ol, ben de sen de olayım.
Meg nerede?
En aşağıda o.
Trust the process.
Ben de şu.
Knockout oynamayalım bence. Bence çift, çift hesaplaşma oynayalım.
O zaman girelim.
Şunları alayım.
I guess I have to do stuff.
Hesaplaşma. Çift hesaplaşma. Hazırım. Ay Meg aldım şu an, inanamıyorum arkadaşlar.
Evet ya, çok iyi.
İnanmıyorum ya. Meg aldım. Meg Meg.
Arkadaşlar video başlamadan önce <clears throat> ben de kabus sandığı aldım. Çok iyi.
Arkadaşlar sesi çok, o yüzden biraz kıssam mı diyorum ama yok. Yusuf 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 Yusuf. Vuruşuna bak.
Çok iyi.
İnternet yok Yusuf'ta.
Yo var.
Evet.
Var var bende var.
Allah.
Oradan
Bir şey olmaz, sen ölürsen bir daha canlanırsın.
Evet.
Sen iki, iki vuruşsun.
Hayır hayır hayır, öldüm ya. Kenji öldürdü beni. Aa, Kenji çok güçlü.
Ben ölmedim. Benim canım çok az.
Kaç, sadece kaç.
Geldim. Geldim evet. Oyunun sesi o kadar çok ki.
Aa, öldüm.
Allah.
Ama benim de en sevdiğim karakter.
Hayır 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 evet ya. Sesini kısayım. Gerçekten çok fazladan sesi var.
Evet. Doğru.
Kaybettik.
Bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz.
Ay ben mega aldım ya şu an çok mutluyum.
Ben başka bir şey olayım. Başka bir karakter olayım.
Normalde Feng'i almak istiyordum paramı biriktirip. Ama mega aldım onun yerine.
Evet.
Ya mega kutu.
Gizemli mi efsanevi mi işte. Efsanevi seçtim ben. Ve
Ben bugün iki tane
oha! Yusuf'la ben gerçekten çok güzel karakterler olduk ve şimdi gittik.
Evet.
Evet. Sabah video başlamadan önce Yusuf'un dediği gibi Yusuf'la ne çıkmıştı? Ee, kabus sendi.
Kabus. Yani.
Hamza'ya da şey çıkmıştı. Melek Max. Bana da şimdi şey çıktı. Ama ben kendim aldım.
çok iyi arkadaşlar.
Meg gerçekten çok güzel. Yusuf sen diğerine vur. Ya niye vuruyorsun Yusuf benimkine?
Daha hızlı olalım işte.
Bırak ne olacak? Grom var orada. Grom mu Sam mı? Veya Buster mi?
Grom.
Grom Grom.
Ha evet Grom oldu.
Aa nereye kaç.
Kaç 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 kaç.
Hayır ne oluyor oğlum?
Kaç.
Koşma, Meg'in koşma haline bak.
Çok öldürdü beni ya. Canım çok az.
Hayır ya çok kötü. Vurdu. Beşinci olduk.
Kazanmamız lazım ya.
Evet kazanmamız gerek. Meg iki saattir ağlıyor. Bizim yüzümüzden. Bu sefer iyi oynayacağız tamam mı Yusuf?
O sadece Jesse.
Bu sefer kazanacağız.
Tamam. Bekle ben çok iyi bir şey.
Af ya, ben de böyle self oynamak istiyorum.
Allah'tan Brawl Stars'ta şiddet falan yok ha.
Hı.
He.
Çünkü çok bazı karakterler çok küçük. Mesela Gus Spike'dan çok korkuyor. Mesela Meg o da küçük.
Mesela Leon.
Mesela Jessie, Leon,
Leon.
Nita.
Nita.
Fang var bu arada.
Aa, aldım. Ay Leon, Leon. Gel lan Leon.
Arkadaşlar Janet, Frank, ben de çok iyi oynamıyorum mu? Ben de çok.
Bence de Janet, Fang ve Mandy.
Bence de.
Bir de Max de olabilir.
Kaç kaç kaç. Tekim şu anda. Nisa seni öldürebilir miyim? Ben çok özür dilerim ama en sevdiğim karaktersin ama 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 yapacak bir şey yok ama.
Ben öldürdüm.
Evet. Allah.
Öldürdüm. Hayır. Melek ölme.
Ultim gelmesi gerekiyor. Yoksa o robotun geri gelemez.
Ben öldürdüm.
Ah robota döndüm geri.
Ve canım daha çok oldu.
Fang fang fang.
Au. Wii Melek. Hadi. Hadi Melek. Hadi Melek. Ben geliyorum. Lütfen ölme. Lütfen ölme. Lütfen ölme. Lütfen ölme.
Çok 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 kötü çok kötü. Hayır.
Ay.
Olsun, ikinciyiz ikinciyiz.
İkinciyiz. İkinciyiz. İkinciyiz.
Güzel maçtı he.
He vallahi. Ben yirmi kademeye çok az kaldım. Emz olarak.
I'm only here for the trophies.
Ay mega aldım şu an, inanmıyorum.
Hadi o zaman başlayalım.
I'm so gonna win everything.
I'm everything.
<laughs> Hamza bu arada konuşmuyor. Niye konuşmuyor Hamza?
İşte.
Hamza da yanımızda ama konuşmuyor.
Konuşmak istemiyor.
Abone olun arkadaşlar.
Hamza'nın isteği de şu, abone olun. Anne çocukları.
Bugün geliyor inşallah ya da yani
İnşallah. Ama Yusuflar bugün eve gidebilir. Keşke dün çekebilseydik. Yusuf hemen gelseydi bugün eve. Ama akşam akşam geldiler. O yüzden çekemedik. Ama merak etmeyin. Anne çocukları kısa zamanda gelir inşallah.
İnşallah.
Ama
Bir de yani dün çok ses oldu.
yakınlarda anne çocukları final olacak. Çünkü Yusuflar başka şehire gidiyor.
Evet arkadaşlar.
Ben de istemiyorum gitmelerini. Çünkü yani ne güzel.
Göremiyoruz onları bir de.
Evet. Hiçbir şekilde görmeyeceğiz ve anne ve çocukları yakında final olacak. Ya daha onuncu bölüme bile gelmeden olur mu böyle şey?
Ben geldim.
Evet. Acil acil. Kazanmalıyız bunu. Kazanırız değil mi Yusuf?
Evet evet.
Kazanırız inşallah. El Primo orada. Sıkıştır sıkıştır öldür. Öldür öldür öldür.
Canıma bak.
Allah! Arkadaşlar lütfen like olun. Bak. Biz zaten izliyorsunuz videoları, like atmıyorsunuz ama.
İkinciyiz. İkinciyiz.
Tam da şey olacaktım. E, robotun geliyor tam.
Evet ama bir şey olmaz. Ya en azından ikinciyiz işte. Evet yirmi kademe oldum. Çok iyi.
yirmi kademe mi aldın?
Hı hı. So, Ebertain.
Abone.
E, Berk'teyin yine.
Okey, ben başka savaşçı olayım.
Tablet biraz donuyor orada. Yani oyun kasıyor. Tablet donmuyor. Oyun kasıyor. Oyun. dokuz dakika olmuş şimdiden.
Aa, alalım şunu. Ya güzel bir şey çıksın ya. Güzel bir şey. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Miren taktiki bu arkadaşlar.
Süper Ender.
Bir kere Hamza'ya aynısını yaptım. Efsanevi çıkmıştı.
Sonra Mac bastı efsaneye Mortis çıktı.
He. Ah kafam. Hamza şu an kafamı öldürüyor. Şu an. Ah. Evet.
Haydi o zaman ben bunu alayım.
Vur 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 vur. Evet. Yaparız mıyız? Yaparız bence. Neredesin Yusuf?
Ben bunu öldürmeye çalışıyorum. Yardıma gel ya da gelme.
Gidelim.
Öldürdüm bile. Lola var orada, hemen öldürmeye çalışayım.
Lola.
Lole.
Lole lole lole.
Al.
Buralarda mısın Lola?
Burada birisi var ya.
Evet.
Ya herkes nerede abi? İki saattir Amber birisini öldürüyordu ama şimdi Colette öldürüyorum. Lan o Colette sandım Willow'muş. Gizemli savaşçı. Oy öldü.
Arkadaşlar, en sevdiğiniz Brawl Stars'tan karakter acaba hangisi?
Evet, Hamza'nın şey, size söylediği şey de bu. Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter kim?
Evet.
Yorumlara yazın.
Benim vallahi Fang.
Benim de Mandy.
Yusuf'un da Mandy, Hamza'nın da Janet.
Gelen.
Belli.
Evet bu geldi ama inşallah.
Abi Lazali geliyor ikide bir aklıma. Dün bir tane video izledik.
Yeniden doğuş, yeniden doğuş, yeniden doğuş, yeniden doğuş.
Ama Mortis ve Tara'nın ilişkisi var arkadaşlar.
Yeniden doğuş. Çok güzel.
Arkadaşlar Mortis ve Tara ilişki var.
Evet.
İlişki var, ilişki. Dün gördüm.
Evet.
Evet ya.
Hatta Lazali, ya Lazali'ye sorun isterseniz, o bile gördü.
Bak.
Lazali değil mi?
Burada bir tane vardı.
Y B J miydi Lazali mi?
Lazali.
Y B C.
Lazali.
Lazali, Lazali.
Y B J mi? Çok hatırlamıyorum. Ya Y B J ya da Lazali. Abi Max çok.
Ama hiç kazanamıyoruz. Hep ikinci oluyoruz.
Evet. Hiç birinci olmadık ama bu sefer inşallah olacağız.
İnşallah.
Allah düşüyordum.
O Mandy var.
Allah.
Arkadaşlar bence Brawl Stars'tan en kötü oynayan karakter Tick.
Bence de en kötü tik.
Bir birisi iki seviyormuş.
Ama arkadaşlar Edgar'la iyi yardım.
Ben
Gus var, Gus var.
Edgar Gay.
Gay ama Türk. Gay. Gay Edgar gay.
No.
Edgar niye bunu bize yapıyorsun? Niye gaysin lan? Ojeler falan filan sürmüş. Gay.
Çok kötü bir şey yaptı yani.
Beli öl artık Beli.
Gel çok kötü bir şey.
Öldü.
Nasıl öldüm ben acaba? Bende yeniden doğuş var.
Oy!
Öldürebilirsin Max'i. Öldürebilirsin, öldürebilirsin. Oh. Oh! Nereden geldi bu?
Allah. Allah ananı avradı. Ah! Oy, Yusuf geldi. Kaç. Sorry enerji.
Lan sen beni öldürmüştün, gel buraya.
Tam da geliyordum.
Ben yeniden doğuşumu koydum.
dört saniye kalmıştı. Tam dört saniye kalmıştı arkadaşlar ya.
Ben Max olmuyorum.
Max mi? Zaten Max'sin.
Olmuyorum diyeceğim. Olmuyorum.
Ha. Hamza gitti arkadaşlar. Kapı sesleri de bu yüzden. Hamza çıktı odadan. Niye gitti bilmiyorum. Video çekmek istemiyor herhalde. Minik Hamza. Ay arkadaşlar abonem, abonem yükselmiş. elli altı olmuşuz. En son baktığımda elli altı idi, elli yedi oldu mu bilmiyorum ama çok iyi ya.
Çok iyi, çok iyi.
Çok teşekkür ederim sizlerden arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Şey, abi çocuklara final olsun hiç istemiyorum ama git, gitmeseniz olmaz mı yani?
Ben de ya. Keşke gitmesek.
Keşke. Bir de Seno'ya özlerim.
Aa, Muhammed de gidecek.
Bir de F A
Orada fare var.
fareciğim ama ölmek zorundasın.
Uy!
Uy!
Üç kişi öldürdün lan.
Meg çok güçlü lan.
Uy! Tara öldürdün. Ne oluyor oğlum? Çok güçlü lan bu.
Allah, Byron kötü vuruyor. Byron kötü. Çok kötü.
Neyse ben de bazı oynayayım dedim arkadaşlar.
Evet, Hamza da Brawl Stars'a giriyor şimdi. Ama annemin telefonunda.
Evet.
Onun telefonu var ama olmuyor. Hayır.
Yüklenmiyor.
İnternet, internet, internet.
Bende de biraz kötü.
Ben de şimdi geldi. Ya Kenji olmasın işte. Kenji çok güçlü. Oyuna yeni karakter geldi bu arada arkadaşlar.
Evet, çok iyi.
Burak da eski haline döndüğü için mutluyuz. Mutlu son ya Brawl Stars'ta.
Oğlum çok iyi lan bu Dynamite.
Bazıları
Hayır. Hayır. Ultin gelsin. Ultin gelsin.
gelmişti tam da, yeminle tam gelmişti ya arkadaşlar.
Ben ben Dynamite'la e, devam edeceğim çünkü çok iyi.
Evet ya.
Üçüncüyüz olsun.
Arka, bana, bana istek atabilir misiniz? Çok iyiyim ben.
Tamam tamam. Ne oynayacağım?
Ben Hamza'yı istek atamam.
Üçlü hesaplaşma oynayalım mı?
Bence de ama Hamza ben istek at- Ha atabiliyorum Hamza'yı istek.
Ben attım bile.
Tamam.
İkiniz de attınız.
Ha zaten oynuyormuşuz.
Neyse.
Ya.
Evet arkadaşlar, devam edelim.
<laughs> Ben hazırım vallahi. Siz de hazır olun arkadaşlar. Başlayalım.
Vallahi ben bir kart mı olsam kim olsam hepsiyle iyi oynuyorum.
Kapı ikide bir açılıyor.
Böyle.
Hadi Hamza, seni bekliyorduk. Ama Hamza çok azdan karakter var arkadaşlar. dokuz falan.
Ben kırk altı.
on oldu mu lan karakterlerin? on tane.
Evet.
Hamza'nın on karakteri var. What?
Galiba.
What?
Ama ben sorabilirim.
What? Yusuf da kırk altı.
Sen de kırk galiba.
Ama babamın telefonundan kırk karakter var bende.
Yok kırk üç. Meg kırk iki idi. kırk üç oldu Meg geldiği için. Fazla Brawl Stars oynamıyordum çünkü bu aralar ama artık oynuyorum. Arkadaşlar Nulls Brawl yükledim ben. Ay Hamza'ymış ya, unuttum valla.
Aa, neden bana vuruyorsun? Neden bana vuruyorsun lan? Bak.
Çok güzel bir ekibiz. Meg, Dynamike bu.
Ya bundan canı azalmıyor.
Ya ne korkuyorum.
Arkadaşlar Dynamite'ın Mac'in canı azalmıyor.
Aa! Allah Dynamite, Dynamite.
Dynamite'la Dynamite
Dynamite.
Bebeler var arkadaşlar ya.
Sen kime sataşıyorsun lan?
Canım bir.
Bana kimse vurma. Ay Hamza.
Canım bir de birisi bana vurdu.
Ya ne oluyor lan?
O çatı atan kim lan? He.
Of benim canım.
Ah geldi Hamza. Benim ultimin çabuk gelmesi gerekiyor çünkü böyle çok kötü vuruyorum. Çok iyi de değil. Güzel güzel öldürdüm güzel. Allah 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 Allah. Bismillah.
Stu mu var lan?
Ya, buz nereden çıktı ya? Allah belanı versin seni. Nereden çıktın oğlum sen?
Ha. Güzel kaldı Dynamite'a yaklaştı.
Gezelik kal. <laughs>
Ne zaman geleceksiniz ya?
Bir e, canlandım ben.
İki, bir, sıfır.
Şurada Gale var.
Ultim gelmişti. Boş boşuna yanlışlıkla harcattım. Ben öldüm arkadaşlar.
Ben de öldüm.
Ben de. Ben oğlum.
Biraz zor ya. Baz
Ben böyle
Evet.
baz baz olmasaydı ölmüyor.
iyi değilim çift hesaplaşmada.
Üçüncü olduk gene de iyidir.
Böyle ben çift hesaplaşmada çok kötüyüm arkadaşlar.
Oh.
Ben şöyle böyle yukarı. Yusuf sen Dynamite'la oynayacaksın evde mi?
Ben başka bir kişi olayım.
Ha ben Dynamite alacağım o zaman.
Ben Meg'le her zaman devam. Dans ediyorum. O zaman, o zaman maç devam ediyor. on dokuz dakika olmuş lan.
yirmide bırakalım mı? Ya da son maç olsun mu? Anne çocuklar için.
Evet arkadaşlar, bugün e, son maçımız olsun. Çünkü anne ve çocuklarına çok geç kaldık. Gerçekten, çünkü Yusuflar akşam gitmiyorlar. Akşam gitseler bir sürü video gelebilirdi. Ama sabah sabah gidiyorlar maalesef. Şimdi yola koyulmayacaklar, merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi şehire gitmiyorlar bugün.
Ultim geldi arkadaşlar.
Hamza bir susar mısın? Bir şey anlatıyorum. Bugün gitmiyorlar şehire ama yakın zamanda gidecekler.
Evet, iki haftaya gideceğim.
Başka bir şehire. İki haftaya mı?
Hı hı.
Hmm.
Lan orada şey vardı yanlışlıkla attım ultimi ya.
Of. İki hafta sonra sizi göremeyeceğim. İki hafta sonra anne ve çocukları final. Final bölümleri çekelim artık.
Buz var.
Allah bismillah. Öldü. Ben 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 ben. Ben aldım.
on dört yük.
on dört yük.
Oha.
on dört yükümüz var, çok güzel. Ya bir durun arkadaşlar, ben de birilerini öldürmek istiyorum. Hemen hemen.
Oha, bir vuruşta öldürdüm.
Uy. Güzel. Arkadaşlar son maçımızı da yaptığımıza göre.
Sana şey çıktı, melek. Melek hediyesi. Hamza'ya da çıktı. Haydi bakayım iki.
Ne zümrüt zümrüt istiyorum.
Bir tane daha, bir tane daha.
Bu ne ya?
Sana. Ya.
Ay.
Yapacağım bir şey.
Bana kabus
Evet arkadaşlar, bugün de
Geldi.
bitirdi.
mega aldık bugün de. Güzeldi.
Evet, çok iyi.
Video bu kadar olsun. Sakın unutmayın yorumlara en sevdiğiniz karakteri yazmaya.
Evet.
Ve en sevmediğiniz.
Çok yorumlar gelmiyor.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar çok yorumlar gelmiyor.
Pardon.
Evet.
Yazın yani. Kesin Leon fazladan yazılacak.
Evet. Evet arkadaşlar, like ve abone olmayı unutmayın ve
Ben de eskiden unutmayın sakın. Hepinizi
Görüşürüz.
hoşça kalın.
seviyoruz. Hoşça kalın. Videoyu bitiremedim. <laughs> Arkadaşlar videoyu bitiremedim. Tamam, bay bay.